Amerika ve NATO neden hiçbir şey yapmıyor ve bu gerilimde, bu büyük savaşta arada Ukrayna'nın gariban halkı diyeyim, tırnak içinde masum insanları sıkıştı. Evet, filler tepişti, çimenler eziliyor. Emperyalizmin hepsine hayır diyor muyuz? Net diyoruz. Nereden geldiğine, ideolojik aidiyetlerimize bakmadan Amerikan emperyalizmine de, Rus emperyalizmine de hayır. Demokratik, evet, özgür Ukrayna. Her barış isteyen insan bunu seslendirir. The New York Times bugün kendi ülkesini eleştiren müthiş bir analiz yayınladı. Thomas Friedman imzalı. Ardından da o Yaman NATO çelişkisi. Bu Putin'in savaşı. Lakin Amerika ve NATO'da masum seyirciler değiller. Bu kavgada, bu büyük savaşta NATO ve Amerika'da hiç masum değil. Putin için bunu öngörmeleri gerekiyordu. Ukrayna'yı kaybetmek demek, Ukrayna'nın NATO'ya dahil olması, yani Kremlin'i vuracak füzeleri oraya yerleştirme ihtimali yabana atılır değildi. Yani Ukrayna'yı kaybetmek demek Putin için stratejik bir kayıp, kişisel ve ulusal bir aşağılama anlamına geliyordu. Eğer Ukrayna NATO'nun güdümüne girse, gerçekten üye olursa bu Putin için ve Rusya için aşağılama anlamını taşıyordu. Mutlaka müdahale edilecekti. Hesap hatası yapıldı. Amerika'nın NATO'yu genişletme kararı kötü düşünülmüş bir karar. Putin bu kararı ekonomik olarak Rusya'da başarılı olamadı. Halkına istediği refahı sağlayamadı. Ama Amerika'nın ve NATO'nun bu genişleme planı, bu yayılmacı kafası, Ukrayna çıkışları Rus halkını bir arada kendi yanında tutması anlamında Putin'in işine yaradı. Öyle öldürmeyen darbe güçlendirirdi değil mi? Bir öcüye ihtiyaç vardı değil mi? Putin'in yanında o halkın kalabilmesi için. Amerika ve NATO Rusya'yı parçalayacak, Ukrayna'yı parçalıyor. Kalın benim yanımda. Ben sizin sığınılacak limanınızım. İşte bu. Peki. Son cümlesi Friedman'ın, bu yeni soğuk savaşın başlangıcı. Hanımefendiler, beyefendiler, konuşacağız ama ciddi anlamda dünya yeniden doksanlar öncesine gidiyor. Tamam, komünist demir perde, Amerika NATO demeyelim ama Rusya, Avrasya, Çin dengesiyle İngiltere, Amerika, NATO dengesi artık yeni bir dünya kuruluyor. Biz de tam ortasında kalmış durumdayız. Buyurunuz. NATO ve Amerika neden çuvalladı? Güçleri var. En güçlü ordular orada.
Bir, hantallar, karar alamıyorlar. İki, Amerika bir türlü taşın altına elini koymuyor. Biden da çuvalladı. Amerika NATO'yu harekete geçirecek. Gidecekler Ukrayna'ya destek verecekler. Güçler yığılacak. Aman öyle bir prosedürleri o kadar ağırdan almaları var ki Ukrayna halkı işte Putin'in karşısında bir başına kalmış durumda. Güç var. NATO'nun gücü var. Amerika'nın gücü var. Silah var. Peki irade var mı? Sorun iradeydi. Hadi Zelenski, Ukrayna yanınızdayız. Öyle böyle ortada bıraktılar. Zelenski gider. Bugün bir akrabam öyle diyor. Ya komedyenden cumhurbaşkanı mı olur? Komedyenden başkan mı olur? Ve o gidiyor. Ukrayna halkı dertleriyle bir başına kaldı. Putin ezip geçiyor.